Nerede peki adam şu an? Ay kaçıyor.
Aa altımızda altımızda.
Baba aşağıda hala. Allah Allah. Kırdım.
Bir canım var adamın.
Görkem şurada.
Düşürdüm düşürdüm.
Tamam. Görkem'in yakınına gidiyorum.
İçeride.
Görkem adam.
Evet. Yo.
Evet burada benim kapımda, benim kapımda. Yakıyorum, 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 yakıyorum. Adamı duvarın arkasından yaktım amına koyayım.
Ne oldu amına koyayım adama?
Özür dilerim attığım için.
Evdeyim.
Oğlum adam uçuyor.
E, adam uçuyor. Ev, altımızda altımızda Görkem dikkat et bak altında. Benim altımda adam.
Nerede lan?
Evin içinde amına koyayım. Pushluyorum eve.
Şu an evin içindeyiz. Emin misin?
Evet evet ses geliyor amına koyayım.
Hadi oğlum.
Burada. Kırdım.
Yoktur herhalde.
Düşürdüm.
Bir finisher atayım bro. iki saniye. Zırhım yok da.
Aç saniye söyleyeyim.
Dur bakalım amına koyayım.
Onu sikeyim.
Ananın amı.
Onunu sikeyim. Oğlum bir şey bırakın. Allah'ınız kitabınız yok mu?
Ananın amı. O neydi amına koyayım?
Oğlum bu ne? Bir şey bırakmadınız.
Çantayı ben aldım oh.
Bir sola bakalım mı Görkem?
Bakalım.
Ses gel- Sol, tam, tam solumda, tam solumda. Geliyorlar. Kırmızıyı kırdım.
Kırdım, kırdım, kırdım birini.
Önümüzde.
Bir tane daha kırık.
Geliyorum.
Lütfen yardım. Görkem sana shield basıyorum.
Bir canı var, bir canı var.
Efe yardım etsene.
Bir canı var, bir canı var. Vur onu lütfen vur.
Oğlum dur, bomba geldi.
Oğlum.
Newcastle bet basıyor. Pushlayın şunu hadi batmasın. Lan işte adam helal. Arka arka kaç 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 kaç.
Başka grup geldi Görkem kaç.
Sen kaç sen kaç.
Zırh basıyorum. Bu biter mi?
Kaç abi kaç.
Altın var altın.
Yukarıda birini daha düşürdüm ben bu arada.
Kaç geriye kaç geriye kaç biraz. Tam geriye kaç.
Nereye gerek kaçım oğlum, adamlar yanımda mı? Çok pis yaktım hepsini Cengiz, kırdım birini. Bir canı var.
Kırdım Efe kırdım düşürdüm düşürdüm.
Geliyorum Görkem. Gel Efe geri gel.
Çok fena ulti attım ama hala geliyor birileri.
Efe geri gel. Efe geri gel. Geri gel.
Geliyorum geliyorum.
Kaldıracağım. Gel biraz geri gel.
Dur geliyorum lan.
Görkem sana Q basacağım. Efe'yi kaldıracağım.
otuz beş otuz beş. Oğlum deli vurdum adamlar ultimle. Hala vuruyorum. Aa kırıldı bir daha Görkem.
Bro o kırılanı arıyorum da.
Solda bir yerde Görkem. Solunda var. Oraya öyle gitmeseydin keşke.
Kırdım sayılı. Kırdım. Beyler vursana şu adamı.
yirmi beş. Oğlum solumuzda var. Gelemiyorum oraya.
Oğlum solumuz falan yok.
Zırh cam basıyorum.
Biz yarım saattir açığız sola. Ne solundan bahsediyorsun?
Şu evde adamlar var.
Tamam nasıl görsün şu an bu bizi?
Portal açtı, portal açtı geldi.
Bana bana sıkıyor bana.
Sikiyim öldüm.
Phoenix'teyim. Ultim var mı abi?
Ben shield basıyorum.
Yapıştırdım ona.
Yok kırk saniye. Ay kırkta yüzde kırk. Oradan kaçabilir misin?
Bas basıp kaçacağım.
Tamam. Efe bak adam şeyle dikkat et.
Newcastle var, Newcastle var.
Evet.
Newcastle var. Bombalayacağım orayı.
Kırdım altının Newcastle'ı.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Mermim bitti bu arada ha benim.
Bomba bomba. Oh.
Heavy'si olan var mı?
Bilmiyorum.
Yok bro. Benim de enerjim bitiyor.
Ee, ben bir full heal'lanayım mı? Bir sakin olsak. Ya, bro benim mermim olsa pushlayayım diyeceğim de mermim yok işte.
Kavra var mı?
Geliyor lan biri. yüz otuz iki.
kırk beş.
Kırdım birini.
Phoenix basıyorum, Phoenix basıyorum.
kırk beş bir canı daha var. Efe zıplıyorum.
Efe gitsene ya, adam yardım et. Ben de kırdım birini.
Geliyorum geliyorum.
Ben Phoenix basıyorum.
Bastılar. Önümde önümde. Düşürdüm birini.
Görkem Q'm geliyor.
Sağda da grup var. Sağda da grup var.
Tamam dikkat edin, dikkat edin. Q bastım.
Ultisini Görkem onları.
Efe sağa bakıyor Efe. Efe sağa kırdım.
Düşürdüm düşürdüm.
Kaldırdı kaldırdı. Bir canı var, bir canı var.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Onu da kırdım onu da kırdım.
Portal attı. Por burada burada bek.
Şunu öldürsene.
Oğlum mermim bitti benim ya.
Gelmek. Düşürdüm.
Görkem yanıyor, yandığım için yürüyemiyorum.
Şurada son orada ama.
Öldürdüm. Of.
Helal.
Mermi lazım çabuk ha.
Başka grup.
Oğlum yavaş
Başka grup geliyor.
Evet evet Efe.
alın. Burada mermi yok benim.
Ha tamam tamam sakin tamam gel.
Gelmiyorlar, gelmiyorlar, gelmiyorlar şu an. Zırh basıyorum.
Ay amına koyayım. Dur dur dur.
Görkem ölme.
Hasar alma fırlamasınlar Efe.
Bu ne, yukarısı geldi, yukarısı geldi.
Bura bet yok benim hiç, betim yok. Ananı sikeyim. Kırdım birini.
Efe kaç oradan, kaç oradan. Efe öleceksin.
Buraya nereye kaçacağım?
Arkalıyorum arkalıyorum arkalıyorum. Dur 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 ölmeyin.
Tamam.
Arkaladım arkaladım mahvediyorum.
Ben, bana bomba attılar, bomba attılar.
Oğlum.
Ananı.
Efe.
Bura çok salak çıktım ben pardon. Da arkamızda var ki oğlum, yine herkesin arasındayız
Oğlum.
Birini düşürdüm.
Hayır arasında değil, bir squad'ımız var ya oğlum, ne arkasında ya?
Görkem ya. Evet oğlum herkes bizi sıkıyor. İki squad var ya.
Onu da düşürdüm.
Oğlum ne squad Efe, tek squad amına koyayım ya.
Swap yok.
Bro benim mermim yoktu, hiçbir şeyim yoktu ki, yapabileceğim bir şey yok.
Tamam sus bir, sus bir.
Biraz geç mi kaldırdın acaba, çünkü safe de geliyor ya.
Biraz biraz biraz.
Değil mi yani yani.
Biz öleceğiz ki.
Evet.
Ölmeyin lan beyler.
Biz öldük. Öldük oğlum.
Biraz geç.
Ölmeyin lan.
İmkanı yok.
Oğlum çok geç kaldırdın ki ama yani.
Yo ölmedik de.
Dur bakayım şu ipi, ipi al.
Bakıyorlar ki buradan.
Ben var. Da adam buradaki ama.
Bir canı var buradakinin. Helal.
O canı var da.
Düşürdüm, düşürdüm.
Al hemen öldürüyorum.
Ben düştüm bro, yok. Gelemedim yanına.
Görkem tepende.
Burada adam.
Bir yüz doksan yedi vurdum.
Gelemedim yanına.
Mermim bitti yine.
Ben de istiyorum.
Kaç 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 kaç. Mermim bitti kaç.
Beni öldürdü adam. Amına koyayım ya.
Kaç, niye koşamıyorum? Koştum.
Kaostik ultisi var diye galiba. Herife yüz doksan yedi vurdum ölmedi ya.
Ay.
Atlamasınlar üstümüze.
Atlayabilirler. Sinatine charge diyorum.
Sinan Tenel.
Tepende.
Ananı s-
Üstümde atladı.
yetmiş beş. Amına koyayım.
Onu nereden buldun amına koyayım?
Düşürdüm birini. Helal.
Oy. Görkem.
Şunları lootlayalım iki saniye.
<laughs> Kulüp güzel mi? Dur.
Q'ma iki saniye. Bana bakıyor. Biri bana pushluyor.
Lan bir canı var.
Aaaa!
Ananı sikeyim, bir canı var.
Çekemedim bu bir canım var da. Bak ya seni.
Bro.
Aim olsa öldürüyorum bu arada.
Yani, yani bu kadar.
Ee, Extended Sniper
Mal.
<laughs> Buyurun benim.
Buyurun benim.
Bir şey mi dedin?
Bir şey mi dedin?
Hadi gidiyorum o zaman bak adam var diyorsunuz.
Hadi gidelim hadi.
Olduğunuz yerde duruyorsunuz.
Loot yapıyoruz, bir şeyimiz yok amına koyayım.
Nasıl bir şeyin yok oğlum?
Q'luyorum.
Yola. Amına koyayım hepsi bende.
<laughs>
Bak gene öldü.
Lütfen ölmeyeyim. Heh ölmedim tamam lan.
Görkem öldü ya.
Ölmedim ölmedim. Ama abim öldü.
Ananı sikeyim, önüme koy. Evimi siktir Efe, yardım et. Can basıyorum.
Beyler ama bak adam atladı bana. Canı kırık adam.
Ben vurdum vallahi birine.
Kırdım birini.
Beni öldürmeye çalışıyor adam. Kırık burada. Öldürdü.
Nerede lan?
Cengiz zırh basıyorum yokum. Kırık o adam.
Aaaa. Oğlum hadi benim hiç çarpmıyorsunuz.
Lan Cengiz korktum, senden korktum.
Efe vursana onu ya.
Dur onu vurayım da.
Can basıyorum. Lütfen bana pushlamasınlar. Bundan sonra yayınlar OnlyFans'tan.
Evet. Efe hadi artık adamlar gelecek. Efe. Amına koyayım loot'um bitmedi ya.
Onunu.
Oha yirmi dokuz.
Efe tepen tepen tepen.
Efe sol üstün sol üstün.
Kırdım.
Heal lan Efe heal lan.
Ya ben çok kötü kaldım burada ya.
Şeyin kalmaz oğlum heal lan ama sol alta geç.
Tamam oğlum, bir şey yok amına koyayım. Sakin ol.
Dümdüz alta koşsana Efe. Dümdüz alta.
Dur.
Oğlum koş şuraya lan. Aa, oraya aa.
He, çok geç.
Görkem'i almamız lazım Efe.
Tamam burası da iyi ya.
Görkem'i almamız lazım. Salak, ben Görkem'e gidiyorum.
Atladım lan.
Benim adı burada.
Kırdım. Onun bir canı var. Helal.
Düşürdüm, düşürdüm.
Düşürdü düşürdü. Sağında sağında nereye Q atıyorsun? Sağında Efe alo. Oğlum duymuyor musun?
Nerede oğlum?
Sağ altında da. Ha oralarda.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Bak.
Ben oraya yetişemeyebilirim.
Ben
Tamam, Görkem'i al çabuk.
şeyde. iki x attım ha. İsteyen var mı iki x?
Adam iki x atmış Efe.
Yok bura bende var.
Aa tepede tepede. Amına ke.
Dedim bak baba ultisi var dedim. Alternatif ölme vururum dedim oraya.
Bir yakına mı gitsek ya? Bir anda ipten karşıya gitmemiz yok mu?
Doom vuruyor he.
Ben gidip yakına bomba atacağım bu arada.
Ananı, onun.
Efe ölme dur amına koyayım ya.
İpe dikkatlerini dağıttım.
Bro oraya ulti atabilir miyim?
Kırdım sayılır lan.
Bombalı
Ben de bombalayacağım orayı, dur.
Efe lütfen bombala.
Fena vuruyorum.
Zırh basıyorum.
Gireyim mi?
Zırh basıyorum. Bu adam vurdu, gene zırh basıyorum.
Tamam tamam sabaha kadar.
Bro kimse yok bu arada şu an, kimseye vurmuyorum ben.
Zırh basıyorum.
Aha.
Yukarıdalar da ben hiçbir şey yapamıyorum ki buradan. Oğlum kırdım lan birini.
Kırdım birini.
Ulan bir yakına gidesim var da. Görkem ay başka squad giriyor, başka squad giriyor. Uzaklaş oradan.
Ananı sikeyim. Ben kaldım, ben kaldım.
Uzaklaşın, uzaklaşın.
Nereden geliyor başka?
Yaklaşın da.
Şuradan şuradan. Sola doğru gelin, bana doğru gelin, bana doğru
Efe.
Bro.
yukarı gelin.
Ulti atacağım, ulti atacağım.
Evet, evet.
Git sen. Şunu basmam lazım.
Çık hadi çık.
Ha, ulti kırıyorlar. O ulti kırdılar Görkem. Ananı sikeyim, beni de vuruyor. Cengiz beni koru.
Bro adamlar da gel.
Çatışıyorlar. Beyler adamlar düşürdüler, düşürdüler.
Kim kimi düşürdü?
Pushlayalım mı? Kaldırıyor. Oğlum pushladılar, pushladılar.
Yukarıda mı aşağıda mı?
Alo.
Tamam ben de pushluyorum. İpten geçebilirsem. O yukarıdan düşürdü değil mi Görkem?
Evet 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 düşürdüm ben de birini.
Gittim ipten.
Ben aşağıdayım.
Ben de geliyorum ipten.
Aşağıda adam var, aşağıda adam var. İki tane adam aşağıda.
Yukarı çıkayım mı?
Ben yukarıdayım bro. Öldürdüm birini.
Aşağıdakilere oynarım ben.
Aşağı atladı Efe, aşağı atladı. Adam aşağı atladı burada.
Cengiz şey attı adam.
Hepsi burada, hepsi benim önümde, hepsi önümde.
Görkem geliyorum.
Hepsi önümde oğlum. Gel arkama, gel arkama.
İki tane kırdım.
Helal.
Düştü bir.
ikiye ikisiniz, heal'lan, heal'lan. Abi ben heal basıyorum. Gel, ikiye bir.
Öldürdüm hepsini.
Helal.
Biri şuraya kaçtı bu arada
Oğlum.
Evet evet o başka squad.
Loba. Çıksın.
Baba kol lan.
Çıksın.
Keşke Ahmet keşke.
Ananın önünden geçti.
Ya dur sıkma, sıkma, sıkma.
Neredeler oğlum? Turnuva vardı bugün zaten. Oğlum koşuyorlar.
Ya önüme geçen o Görkem'i
Oğlum sakin ol sakin ol.
Ya ben yapmadım. Bak uçanları sıkalım mı?
şarjlıyorum ben, sıkmıyorum kimseyi.
Uçanı kaçanı sıkıyorum zaten ben.
Vurdum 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 vurdum.
Hangisine?
İki iki iki.
Amına koyayım öldür onu öldür onu.
Beyler vuruyorum ama ya. İniyor iniyor yanımıza iniyor. Vallahi yanımıza iniyor.
on altı vurdum uçuyorken uçana on altı vurdum.
Oğlum gel gel önümüze iniyor, önümüze iniyor.
Oğlum nasıl ya?
Oğlum şuraya indiler.
Oğlum adam halatla gidiyor. Önümde adam, önümde. Alo.
Bak Görkem uçuyor bak Revenant'ın canı az bak şunun. Bak bak açıkta koşuyor.
Gördüm. Düşürdüm.
Onu sikeyim.
Bir tane bile vuramadı. Allah belanı vermesin.
Düşürdüm.
Onu öldürsek hemen.
Ay, arkadaşlar karşıda.
Öldürdüm. Yukarı geliyorum. Solunuza dikkat edin.
Bir Kraber, Kraber alacak. Efe adam iki yüz canım var. yüz doksan vurdum. Sağ üstümde adam.
Gelseniz oğlum artık harbiden.
Oğlum adam burada ama nasıl geleyim?
Gördüm.
Oğlum koş, inip gelebiliyorsun Efe biliyor musun?
Tamam abi gelelim. Merkezin ortasında kalacağız yani. Kimseyi vurmuyoruz bak gene ya.
Evet.
Aynen şuraya pushlayalım mı yani?
Yani birini öldürelim işte ya. Hayır arkaya niye pushlamıyoruz ya?
Ben dedim ya sana aşağıda çoktan aşağı buradayım diye.
E tamam tamam bekleyelim burada ya. Bir herkes üstten sıkacak izle.
Ya evin şeyin çok safe bu arada.
Aynen.
Bak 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 açıkta.
Arkamız geldi bak arkamız geldi.
Oğlum da amına kodum.
Evin içine şeyin içine girdiler.
Ha, işte.
yüz kırk pushlayabiliriz bak bunları. yüz kırk iki tane yüz kırk iki tane yüz kırk.
Neredeler oğlum?
E hadi. Bir tane daha kırdım.
Bura öldüm. Ölüyorum.
Orada hepsi önümde, hepsi önümde. Düşürdüm birini. Bir canı var, bir canı var.
Zırh basıyorum ben.
Kırdım orada.
Öldü hepsi.
Amına koyayım zırh basana kadar tam paylaş. Oğlum kim sikiyor ananı?
Kanka.
Geliyorlar, geliyor, push atıyor. Push atıyor.
Silah değiştirmem lazım.
Kırdım birini bir canım.
Abi yardım et sen.
Dur dur.
Düşürdüm düşürdüm bir tane düşürdüm.
Helal helal.
Uzakta bir geliyor. Bir aşağıda.
Yakın yakın.
altmış altmış. Puşla oraya puşla. Zırh basıyorum ben. Bir canım var diye. Arka arka arka. Arka burada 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 burada.
Kırdım adamı.
Burada burada kaldırıyor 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 kaldırıyor.
Bir canım var Efe, bir canım var.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Düşürdüm düşürdüm. Dur şu adamı
Kaldırdı
Kaldırıyor
öldürmem lazım.
kaldırdı kaldırdı.
da.
Kaldırdı.
Ne yapayım oğlum, yok yok.
Benim evde adam.
Yanında.
Ç
Bro benim ama benim R üç yüz bir çok iyi amına koyayım. Üst seviye R üç yüz bir oynadım beyler.
Biraz hızlandırdım kendimi yetişeceğim diye de. Bak orada. Nasıl ya? Ha şeyi kullanmış. Ben de yukarı çıkıyor sandım.
Ananı kim solda.
Solda da var. Ben öldüm ha. O solu bir grup ayrı grup mu sol sol?
Çatıda biri. Yok aynı hepsi orada.
Hayır oğlum, biri yukarıda. Farklı grup bunlar.
Yanına geliyorum Görkem. Eve kaçalım istiyorsan.
Kopyaymış amına koyayım. Evdeki işte farklı bir grup var evde. Şu evde. Bak.
Aa. Onu öldürsek çok iyi olur.
Yere uçtu yine.
Eve gitti eve gitti. Ee, bir grup evde evde direkt direkt fazla grup dikkat et.
Karşıda karşıda.
Bir nak bir nak.
Ne hangisinde oğlum hangi grup amına koyayım?
Helal.
Burada.
O zaman oraya gidiyorum.
Ben oraya gidiyorum Yiğit, geliyorum.
Yiğit pushluyorlar sana, Yiğit pushluyorlar.
Geliyorum.
Biliyorum.
Bombalıyorum Yiğit, bombalıyorum seni. Benim bombaları.
Kaldırıyor kaldırıyor.
Nereden kaldırıyor?
Nerede kaldırıyor?
İleride. Şurada.
Çok fena arkslar attım, düşürdüm. Bir daha düşürdüm.
Tepede.
Oradalar oradalar hepsi orada. Bir tane kopya var, göremiyorum.
Birini kırdım.
Be Bet'e basıyorum, zırh basıyorum.
Portaldan geçtiler, portaldan geçtiler.
Buraya geliyor portal. Oha bayağı gitti portal, şuraya gitti.
Buradan kaçtılar ya. Ay amına koyayım.
Bana mermi lazım ya. Pompalı mermisi var mı Görkem fazladan?
Al, al attım.
Yok Görkem şuradalar. Çatışıyorlar, çatışıyorlar. Bak bak açıkta koşuyordu bir tanesi.
Dört tane şey var.
Bak evin içinde.
Gördüm, koşuyorum, yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Görkem iki grup var ama ona göre oyna bak.
Tamam abi artık kim kimi yerse ya. Ya amına koyayım. Ta nereden sıkıyor bana ya?
Ay ben bozulduğunu sikeyim ya.
Bu da benim bozul. Ya bunun hero'nun ultisi çok kısa ya. İçerideki gerçek lan.
Birinin canına vuruyorum.
Oğlum içeride iki kişi gerçek amına koyayım.
Bir canına vuruyorum Yiğit sağda.
Burada burada be bet basıyor. Oğlum şuna pushlamayacak mısın? Bomba yok mu? Bastı bastı. Gelme gelme.
Düşürdüm.
Heh helal.
Arkstar geldi.
Yo, yavaş oyna yavaş, çok kalabalık. Yavaş oyna. Beni sal, yok musun gibi oyna.
Yiğit kaldırsan sen Görkem'i.
Hayır bekle, acele etme acele etme.
Görünmez.
Bastım bastım. Bassaydın oğlum. Ha altın mı var?
Zaten kaçmışlar.
Yiğit ne selim var ne bir şeyim sana atacak ha. O öldürdün mü ha? Loot var mı?
Olsun olsun.
Var. Aldım biraz.
Tamam sel aldım biraz daha.
Yukarıda.
Yiğit atarım sel istiyorsan.
Aa,
Abi gelemiyor, tutuyor olabilir bize.
Ananı sikeyim.
Gel gel gel. Burası tek.
Zırh basıyorum. Ulan iki x alsaydım keşke ya. Biri gelmiş, yakın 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 yakın.
Kırdım yakını. Bir canı var beyler.
Bir canı var, yirmi vurdum.
yirmi iki vurdum. Nasıl oğlum ölmüyor ya? Düşürdüm.
İleride biri.
Yukarıda bir tane.
Phoenix basacağım. Phoenix basacağım. Phoenix basacağım.
Tamam bas bas.
Öldü, öldürebiliyor musun mu?
seksen sekiz vurdum yukarıda.
Yavaş oynayın bak. Çok kalabalık.
Düşeni öldürüyorum ben. Öldürdüm.
Tamam helal helal.
Saklanıyorum şu an, saklanıyorum şu an.
Şuradaydı biri.
Tepede bir tanesi.
Yukarıda hala.
Aşağı gidiyorum, aşağı gidiyorum Görkem, aynen oraya.
Tamam bir şu adamdan loot alacağım abi biraz. Bet yok bunda da.
Arkamızda arka, arkamız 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 arkamız.
Scope var.
Hay amına koyacağım ya.
Scope istiyorsan scope alın.
Ben istiyorum.
Al scope al çabuk, koruyorum. İyi misiniz? İyisin tamam.
Hop şu üç x'i almam lazım.
Alın alın scope'ları çabuk.
Al bıraktım Yiğit üç x'i.
Nerede? Ha eyvallah.
Şeyin içinde. Biraz sel lazım bana.
Ha, bir şey uçma sesi uçmamışlar. Oğlum nereden yiyor?
Biri yakınındaydı senin Görkem.
Evet evet evet.
İçeride.
Ya amına koyayım ya.
Ona pushlamamız lazım Yiğit.
Ya sağında da nızla var, dikkat edin. Ultiyi ben yedim. Sağ şurada şurada. Kaldırıyor abi, beni kaldırıyor.
Ya. Düşürdüm.
Burada burada burada. Git. Kırdı. Bir canı var. Öldü.
Helal be beyler.
Şey yap Yiğit. Şey yap.
Attım attım.
Heh. Huh. Bet kimse de bet yok.
Ay amına koyacağım.
Hala betim yok.
Evet bende de yok Görkem.
Zam basıyorum.
Hala betim yok.
Bir tane var bende de.
Kimse bulamıyor.
Görkem lavuğa doksan altı vurdum.
Bunda da.
<laughs>
Ultisi geri sekti bana vurdu amına koyayım.
Oğlum adam önümüzden geçti, gördün mü?
Onu gördünüz mü siz? Aa.
He, görünmeziz.
Vay amına koyayım ya. İki kişiler.
Bekle kalktıkta kalkınca görünmez.
Kırdım, kıramadım. Kıram alt vurdum. Evet evet.
Pushluyorlar, pushluyorlar.
altmış üç.
Abi kırdım bir canı var abi.
Düşürdüm.
Sol, solun bir can helal.
Kırdım bir tanesini.
Kırdım abi. Kırdım, bir canı var. Bir canı var. Bir canı var. Sıkı.
Pushluyorum.
Bir can bir can.
Ya kopyası full var ya.
Sık oğlum sık, hepsini sık amına koyayım.
Bir takım daha geliyor, bir takım daha geliyor.
Dışarıda.
Kırdım abi.
Kırdım kırdım kırdım, bir canı var. Ya sen mi?
Ben kırdım oğlum, sen vurma, ben vuruyorum ona.
seksen beş vurdum. Şurada şurada şurada. Hadi Görkem, helal be oğlum. Yiğit beni gelip alabilir
Yiğit
Geliyorum geliyorum.
misin?
alabilecek mi?
İyi Görkem, sen ölme bak. Öldüreceğim diye ölme bak.
Abi yok, basacak bir şeyim yok. Swap atmam lazım.
Ul tepe geldi, tepe geldi.
Sen bet buldum. Ben iyiyim bak, buraya gelebilirsiniz. Ben safe'im şu an.
Ay amına koyayım. Oğlum bütün oyun biz. Ben bir full heal'lanıyorum.
Tepeyi düşürdüm. Tepeyi düşürdüm.
Yok push push pedat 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 pedat.
Attım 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 attım.
Ben de geliyorum.
Burada burada bak, düşen burada.
Diğer ibne kaçmış kaçmış kaçmış.
Öldürdüm. Kraber var, Kraber var.
Aldım.
Hemen.
yüz doksan, yüz doksan biri.
Kırdım söyle ben de birini. Ölüyorum. Ölmedim. Canım var, ölmedim.
Düşürdüm birini.
Helal.
Ulti attı, ulti attı.
Pushlayabilirsiniz. Ulti kırsanıza.
E, kıramıyorum. Çünkü bana vuruyor.
Oğlum nasıl kıram?
Elimde şey var. Beyler. Ah.
Oğlum bet basıyordum.
Birini düşürdüm.
Düşürdün mü birini?
Evet.
Pushlayayım mı?
Bir tanesini düşürdüm. Bir tanesini yüz doksan vurmuştum. Ama şu an full heal'lanıyorum ben.
Yok yok ya yok.
Kaldırmışlardır.
Salalım salalım yok.
Tam biz güzel yerdeyiz şu an. Arkamıza falan dikkat etmek lazım.
Tamam tamam ben bir fulleneyim ya. Dikkat edin.
Arkamıza bir şu atayım. Tamam. Düşürebilirim. Bir bana bakabilir misiniz? Bir seslendiğimde gelebilir misiniz?
Geliyorum da çok geliyorum, çok hasar almamam lazım artık. Bir şeylerim.
Evet, aynı durumdayım.
Abi şey yukarıda adam.
Öldürdüm. Direkt öldü.
Öldü direkt.
Direkt öldü.
Direkt öldü. Onu bir lootlamaya deneyeceğim ben ya.
Tam dene, ben bakıyorum tepene. Görkem bakıyorlar.
Kırdın mı?
Hayır hayır. Tam tepende Görkem. Cam basıyorum.
Kırdım, bir canı var beyler.
Cam bas. Yok, yan geldi. Ya abi şuradan vurdular.
Aa,
Of. Lan Yiğit. Görüyorlar oğlum.
gördüm mü göremedim mi bilmiyorum. Görmüş.
Yan geldi
Yok.
Ente.
ki. Yok, yan geldi yani.
Ente ente.
Bizim bu kadar arada kalmamız.
Yok bu kadar, evet. Saçmalık ya.
Anla ki ya, anla ki.
Bayağı anlaşı. İyi bile dayandık.
Beyler, ben bir klima, klimaya girip geliyorum.
Tamam.